İşin Aslı Fitness kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Tarık Uyanık. Basitleştirilmiş yağ yakımı diyet serisine devam ediyoruz. Serinin üçüncü videosundayız. Kalori açığı miktarını belirleme. Serinin önceki videolarında kilomuzu sabit tutacak kaloriyi belirledik. Bunu hangi makrolarla, yani protein, yağ, karbonhidrat miktarıyla sağlamamız gerektiğini anladık. Şimdi sırada alınan kaloriyi nasıl azaltalım ve hangi makroyu düşürelim sorusu var. Önceki videoda bahsettiğimiz gibi protein miktarı kesinlikle düşürülmez. Hatta yağ yakarken vücudunuz belli bir kitle kaybedecek. Kaybettiği dokuların kaslardan olmasını istemediğimiz için benim yaptığım uygulama protein alımını kilonun üç katı civarına yükseltmek. Yani proteinle oynamayacağız. Yağla oynayacak mıyız? Yağ alımını erkekler için kilonun yarısı, kadınlar için yüzde sekseni kadar düşürebiliriz. Bundan daha aşağısı muhakkak hormonal problemlere yol açar. Bunlar tabii ki geri çevrilebilir fakat yaşamaya gerek yok. Burada bizim oynayacağımız, azaltacağımız temel makro karbonhidratlar. Peki ne kadar kalori açığı verelim? bir kilo yağ yakmak için ihtiyacımız olan kalori açığı yedi bin kaloridir. Yani teorik olarak günde beş yüz kalori açık verirsek bir hafta boyunca üç bin beş yüz kalori açığından yarım kilo veririz. O zaman ben bin beş yüz kalori açık vereyim, haftada bir buçuk kilo vereyim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Teoride mümkün fakat pratikte sürekli yaşayacağınız açlık krizleri ve bir gece diyetinizi hamburger pizza karışımıyla patlatmanız ve verdiğiniz bütün kiloları bir gecede geri almanız haricinde pratikte çok uygulanabilir bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yağ yakımı diyetinde benim uyguladığım yöntem, diyetin özellikle ilk aşamaları için vücudumun biraz daha yağlı olduğu kısımda bin kalori açık verip her hafta bir kilo verip bununla motive olup diyete devam edebilmek. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Yediklerinizi azaltmak, hareketinizi arttırmak. Yaklaşık bir buçuk saat yürüyüşle dört yüz kalori civarında enerji açığa çıkardığınızı düşünürsek bu iş sadece hareketle olmaz. Zaten bu kadar hareketten gelen yorgunluk sizi daha çok acıktırır. Bu yüzden yapılacak olan şey nedir? Hareketi biraz arttırmak, kaloriyi de biraz kısmak. Mesela beş yüz kalori açık verecekseniz iki yüz üç yüz kaloriyi diyetinizden kısıp günde kırk beş dakika hafif eğimli yürüyüş eklerseniz haftada yarım kilo verir, çok da zorlanmazsınız. Diyet ilerledikçe bu durumu tekrar değerlendirip az yemenin mi, fazla hareket etmenin mi size daha uygun olduğunu görerek bu şekilde bir kararla devam edebilirsiniz. Fakat ilk ve işin en kolay olduğu aşamalarda bu şekilde başlanabilir. Ben pratikte görece yüksek kalori açığını tercih ediyorum. Yoksa yüz kalori açık verirseniz de beş haftada bir kilo verebilirsiniz. Fakat buna sabredebilecek herhangi bir insanın olduğunu düşünmüyorum. Bir diyet tahammül edilebilir ölçüde hızlı bir şekilde yapılıp bitirilmelidir. Bu işin prensibi bu değil, sadece benim görüşüm. Bu işin tek prensibi kalori açığı vermeniz.
Bilmem ne, anladın mı? Yes, anladın mı?
Bunu bütün gün abur cubur yiyip üzerine protein tozu içerek de yapabilirsiniz. Tamamen işlenmemiş gıdalarla da yapabilirsiniz. Teoride ikisi de yapılabilir. Fakat pratikte bunların arasında çok büyük fark var. Verdiğiniz kilo değil, o kiloyu verebilecek iradeye sahip olmak açısından konuşuyorum. Bu da bizi serinin dördüncü videosuna götürüyor. Yağ yakım diyetinde yenilecek gıdaları işleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı ve sorularınızı yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Benim yağ yakım ve kilo alma süreçlerimi içeren günlük olarak yayınladığım kısa videolara da shortslardan erişebilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere.